Merhaba değerli helpmert izleyicileri. Bugün sizlere anakartlar hakkında yararlı bilgiler vereceğim. Öncelikle bugün iki konuyu ele alacağız arkadaşlar. Hem anakartların yonga setleri, hem işlemcilerin pin sayıları ve soket sayıları. Ardından bir de anakartların boyutları hakkında A T X ve I T X sürümlerini sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki anakartların boyutları bizler için çok önemli ve anakart boyutuna göre bir de kasa seçmemiz gerekiyor. Hani micro A T X destekli bir kasa alıp da normal A T X'i içine koyamayız tabi. Arkadaşlar herkes böyle küçük, böyle onu alayım, basayım düğmesine unutayım diyenler var. Hani ihtiyaca göre, e, anakart seçimlerini sizlere sunacağız. Arkadaşlar beş tane anakart sürümü var. Bunları size büyükten küçüğe doğru şöyle bir sıralarsam, normal bildiğimiz standart A T X var, micro A T X var ve mini I T X var, nano I T X ve pico I T X olarak beş tane anakart sürümünü ekranda şu anda görüyorsunuz. Arkadaşlar dilerseniz hemen tanıtımlara başlayalım. Ee, Standart A T X, micro A T X, mini I T X, nano I T X ve pico I T X'lerin arasındaki farklar, arasındaki boyut için, e, gerekli olan bütün farklar, bunların hepsini sizlere şöyle bir sunayım arkadaşlar. E, ne amaçla kullanacaklarını ve benzeri, nerede ne zaman kullanılacaklarını şöyle bir sizlere anlatayım. Arkadaşlar günümüzde standart A T X ve micro A T X kullanılıyor. Hani, e, mini ve nano veya pico I T X sürümlerini genelde pek fazla görmüyoruz. Arkadaşlar, e, micro A T X'i herkes kullanıyor. Bunu hepimiz bilelim. Standart A T X'i de herkes kullanıyor. Şimdi mikro ile standart arasındaki fark nedir diye bana çok fazla soru geliyor. E, bunların şöyle bir farklılıkları var. P C Express yuva farklılıkları var arkadaşlar. Genelde, e, sizler hani Crossfire veya S L I yapacaksanız mikro veya standart A T X öneriyoruz sizlere. Hani, e, eğer ikiden fazla ekran kartı kullanacaksanız bu sefer standart A T X'i, yani büyük olan bir anakartı almakta yarar var. Şimdi bunların sadece farklılıkları, e, üzerlerindeki P C Express yuvaları değil. Bunların biraz daha farklılıkları RAM yuvaları da var. Genelde sekiz yuvalı olan, e, anakartlar var. Bunlar standart A T X'lerde var. Ve bunların üzerlerindeki kapasitörler ve harici bileşenlerin hepsi, e, anakart üzerinde boyut yaratıyorlar. Ve arkasındaki giriş çıkış portları, hani U S B'leri Ethernet'tir. Hatta günümüzde artık anakartların üzerinde wireless alıcıları bile var yani. E, bu yüzden tamamıyla tam donanımlı olanların hepsi standart A T X'tir. Micro A T X'te de zaten az önce tanıttığım gibi, e, P C Express yuvaları az, üzerlerindeki U S B giriş çıkış portları az, RAM yuvaları bunlar da dörde kadar çıkıyor. Ha sekiz olanlar da var ama, e, üzerlerindeki bileşen sayısı biraz daha az diyebilirim.
Peki mini, mini I T X ne anlama geliyor? <laughs> Bu nedir yani? Ben böyle bir anakart hayatımda görmedim diyenler bile vardır. Arkadaşlar günümüzde küçük bilgisayarlar diye adlandırdığımız e, tüp bilgisayarları var. Genelde teknoloji sitelerinde görmüşsünüzdür. E, ufak yani oldukça küçük bir kasa istiyorsanız mini I T X almak zorundasınız. Mini I T X'te e, U S B giriş çıkış portu oldukça az ve P C Express yuvası bir tane var. Bir veya iki tane de RAM yuvası var arkadaşlar. Hani mini I T X'i genelde ne amaçla kullanırsın? Ee, hani bunu render için, oyun için pek kullanmazsın. Heh, oyun da oynatır yani, oynatmak, oynatmaz değil. Ee, mini I T X oldukça gelişti. Hani bunu alırsın, televizyonuna bağlarsın, evin köşesine koyarsın, unutursun kasayı. Hani ses yok, gürültü yok. Ee, hani o amaçla kullanılıyor. Hatta benim evimde de var. Nano I T X'ler ne anlama geliyor diye soruyorsanız bunlar bundan da küçük bir e, versiyonlar. Hani e, büyük ihtimalle sizler duymuşsunuzdur. Ufak böyle kredi kartı boyutunda olanlar, bir de onun biraz daha büyüğünde olan e, ufak bilgisayarlar var. Hani hard disk boyutunda iki buçuk üç inçlik bir e, küçük bir cihaz ama bilgisayar. Bunda da Nano I T X kullanılıyor. Bunda e, tamamıyla laptop bileşenleri kullanılıyor. Hani gelip de üzerine normal bir RAM takılmıyor. Hani laptoplardaki RAM'ler, laptoplardaki M sürümü olan ekran kartları. Gerçi bunların üzerlerinde e, bir V G A var. Hani işlemci üzerinden çalışan V G A'lar var. Üzerine lehimli olan ekran kartları var. Fakat Nano I T X'in bir yeni çıkan versiyonlarında da harici ekran kartını kendiniz takabiliyorsunuz. Hani laptoplardaki ekran kartlarını bunlarda kullanabiliyorsunuz. M SATA desteği ve benzeri şeyler var. Ardından bir de Pico I T X var. Bu en küçük olan versiyonu. Hani Raspberry Pi ile e, biraz daha yarışıyor gibi diyebilirim. Hani bunu da alırsın, sadece ufak bir görev görür yani. Pek fazla bir şey yapacağını zannetmem. Fakat Pico I T X'i genelde eğitim amaçlı kullanıyorlar. Oldukça ucuz. Hani ben bunu alayım G T A beş oynayayım demek olmaz. Hani e, bunda sadece ufak tefek işlemler yaparsın. Mesela e, evde bir ufak bir firewall kullanmak istiyorsan buna iki üç tane Ethernet kartı bağlarsın. E, ve bunu pfSense gibi yazılımlar kurabilirsiniz. Yani ağınızı bununla yönetebilir, sınırlayabilir, kısıtlayabilir, hatta kota dağıtıp veya hotspot niyetine bile kullanabilirsiniz. Hani e, pfSense'nin kurulumunu zaten biz anlattık sitemizde. Hani helpmert nokta com'a girerek bakabilirsiniz. Anakart tanıtımları bu şekilde arkadaşlar. E, şimdi gelelim anakartlardaki herkesin merak ettiği en önemli konu. Yonga setleri.
Biliyorsunuz ki anakartlarda bir çeşit isimler var, böyle model isimleri var. Hani Asus X doksan dokuz, Gigabyte Z doksan yedi, Z seksen yedi, işte, e, Asus H yirmi dört gibi gibi veya P iki yüz elli serisi veya B altmış yedi serisi bir anakartlar görüyorsunuzdur. Yani model isimlerine baktığınızda B, H, P, Z ve X kelimeleri her zaman için sizin şöyle bir aklınıza takılıyordur. Ya bu X olsa ne olur, B olsa ne olur diye soru soranlar var. Arkadaşlar bu, e, harfleri biraz küçümsememek gerekiyor. Bu anakartı size sunabileceği bir, e, avantaj ve performansı belirliyor diyebilirim. Şimdi dilerseniz anakart serilerinden şöyle bir başlayayım. B serisi anakartlar oldukça düşük kullanıcılar için. Hani sadece internete girsin yeter yani o hesapta. Hani bununla, e, B serisi bir anakart alıp da hani oyun oynamayı planlamayın. H serisi anakartlarda düşük kullanıcı, hani overclock yapmayacaksan, hani oyun oynayacaksın tamam ama hani overclock yapmayacaksan H serisini önerebilirim. Hani orta düzey oyunlar, e, H D filmler, işte bu gibi şeyleri yaptırabilir sana. Hani günlük tipik bilgisayar kullanıcısı, ofis kullanıcısı için oldukça yeterli. Arkadaşlar da bir de P serisi anakartlar var. Bunlarda overclock yapabilirsin. Yüksek seviye performansı alabilirsin. Oyun oynayabilirsin. Hani oldukça P serisini, e, genelde herkes yarı yarıya kullanıyor diyebilirim. Fakat P serisinin, yani, e, pırasanın P'sinden bahsediyorum. P serisindeki, e, anakartların daha da üst düzeyi var. Bunun da P serisinin zenginleştirilmiş versiyonu da Z serisidir. Yani Z serisi ailesi vardır. Hani, e, Asus Z seksen yedi, Gigabyte Z doksan yedi gibi gibi. Hani Z serisi anakartlar şu anda herkeste var. <laughs> Gerçekten Z veya H serisi anakartlar herkeste var. Peki Z ile P arasındaki fark ne? Ben şöyle bir açıklayayım arkadaşlar. Z serisi anakartlar overclock, oyun, program, iş ağırlıklı, oyun ağırlıklı, ekstra özellikleri bulunduran bir bilgisayardır. Genellikle Z serisine overclock kullanıcıları tavsiye ediyorlar. Çünkü aslında P serisiyle aynı. Ama P'nin daha da çok zenginleştirilmiş versiyonu, hani ekstra özellikler katılmış versiyonu, işte S S D caching özelliği gibi gibi. Hani Z mi P mi diyor soruyorsanız Z ailesini size tavsiye edebilirim. Arkadaşlar bir de bunların hepsinin babası olan X ailesi var. Ee, Asus X doksan dokuz, işte Gigabyte X doksan yedi gibi gibi. Şimdi bu X serisi ne oluyor diyorsanız bu anakartta gelinen son nokta diyebilirim. Hani güncel ekstreme versiyonu, hani, e, bütün ağırlığı, bütün gücü, her şey bunda.
Şimdi Extreme olarak Intel'in son çıkan, e, iki bin on bir soketli, hatta iki bin on bir V iki soketli şeylerini, işlemcilerini kullanabilirsiniz. Hani, e, elli dokuz altmış X gibi gibi. Şimdi bunlar da, e, render almak için genellikle X serisi anakartları tavsiye ediyoruz. Oyun amaçlı da tavsiye ediyoruz. Yani bilgisayarın gelinen son noktası X serisi anakartlar diyebilirim. Hani bunda her şeyi yaparsın. Render'ını da alırsın, oyununu da oynarsın. Ee, bir başka aklıma artık gelmiyor şu an bir şey ama hani H D filmi geç dört K, sekiz K'yı bile oynatabilirsin. Hani X serisi anakartlarda gelinen son nokta diyebilirim. Hani bunu da oldukça bu şekilde tanımladık. Ee, umarım sizler için yararlı olmuştur. Hatta şöyle biraz daha anlatırsak, e, tekrardan biraz başa sararsak. <laughs> B serisi anakartları şöyle düşük kullanıcı, internete girsin, Facebook'a girsin, YouTube'a girsin yeter diyenler için. H serisi anakartlar orta kullanıcı, hani ben overclock yapmayacağım, oyun oynayacağım, ofiste kullanacağım, evde kullanacağım diyorsan o zaman H serisi anakartları tavsiye edebiliriz. P serisi anakartlar, e, overclock, oyun, yüksek seviye performans isteyenler için. Fakat, e, bunun zenginleştirilmiş versiyonu Z serisi var. Hani daha da güncel, daha da iyisi yapılmış. Z serisindeki, e, katı kapasitörler ve üzerindeki bileşenlerin hepsi ısıya dayanıklı olması. Hani Z mi P mi diye soruyorsan ben Z'yi öneririm sana. Çünkü ısıya dayanıklı ve birçok, e, ekstra özellik eklenmiş. Ve bu yüzden Z serisi anakartı sizlere öneririm. X serisi anakartlar artık ekstrem için, hani artık bu işin, e, sonuna yaklaşan kişiler için genellikle hani oyun yaparsın, render yaparsın gibi gibi. O yüzden, e, umarım sizler için iyi bir rehber olmuştur. Anakart boyutları, daha sonra da, e, anakart chipset sürümleri. Umarım bu şekilde sizlere daha iyi yardımcı olabilmişizdir. Dilerseniz birkaç bilgi daha vereyim arkadaşlar sizlere. Ee, X serisinde D D R dört kullanılıyor. Z serisinde D D R dört gelmedi henüz ama, e, yakında gelmiş olacak inşallah. O zaman bu rehberimiz burada sona eriyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizleri arkadaşlarınıza önermeyi ve takip etmeyi asla unutmayın. helpmert nokta com'a her zaman sizleri ve arkadaşlarınızı bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınızı da çağırmayı unutmayın. Facebook'tan, Twitter'dan ve YouTube'dan bizleri yedi yirmi dört takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.